Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estaizu billah, bismillah. Ya eyyühellezine amenüttekullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum müslimun. Ve'tesimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku ila ahiril aye. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, günümüz mübarek olsun inşallah. Bayramımız ahiret bayramının provası olsun inşallah. Bugünlere eriştiren Rabbime şükürler olsun inşallah. Hamdolsun alemlerin Rabbine. Şükürler olsun vermiş olduğu bütün nimetlere. Bizleri bu nimetlerin kadrini kıymetini bilenlerden eylesin inşallah. Her daim hamd eden, her daim şükreden, kadir kıymet bilenlerden eylesin inşallah Cenab-ı Hak. Ve salat ve selam olsun Peygamber Efendimiz'e. O ki alemlere rahmet olarak gönderildi. Son peygamber, Hatemül Enbiya. Peygamberlik zincirinin son halkası, ahir zaman peygamberi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, salat ve selam ona olsun. Rabbim bizleri onun yolundan ayırmasın inşallah. Sünnetine uya uya, davasını duya duya yaşamayı, cennette buluşup komşu olmayı nasip eylesin inşallah. Ve Cenab-ı Hakk'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun şu mübarek günlerde, şu bayram günlerinde inşallah. Evet muhterem Müslümanlar, sizlere Çanakkale Müftülüğü'nün sosyal medya hesapları aracılığıyla sesleniyoruz. En kısa sürede inşallah camilerde, cami kürsülerinden de seslenmek duamızdır. Rabbim duamızı kabul buyursun inşallah. Ama bu vesileyle de bayramınızı tekrar tekrar tebrik ediyorum ve Rabbimin bu kelamına, bu güzel sözlerine ve inşallah dünyada muhatap, ahirette de vaat ettiği cennetine erişmek duasıyla sohbetimize başlayalım. Muhterem Müslümanlar, bugün toplumsal dayanışma, bir arada yaşama, bunlarla ilgili dilimin döndüğünce farklı açılardan, tekrar olmaması için farklı açılardan belli başlıklar açmaya çalışacağım. Sonrasını da sizin o derin anlayışınıza, ferasetinize bırakacağım inşallah. Evet, ayet-i kerimelerle başlayalım. Cenab-ı Hak Ali İmran Suresinin 102, 103 devamında ayetlerde bize şöyle sesleniyor. Hemen bizim bugünkü konumuz itibariyle üzerinde durmaya gayret göstereceğim yerlerin mealini vereceğim. Geri kalanını şu günlerde inşallah bize ödev olsun. Bu ayetleri derin manasıyla üzerine tefekkür edelim, hep birlikte düşünelim inşallah.
Cenab-ı Hak 102. ayet-i kerimede, Ali İmran suresinin 102. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'a karşı gereği gibi saygılı olun ve ancak Müslümanlar olarak can verin. 103. ayetin başı hemen hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı yapışın, bölünüp parçalanmayın ve ayetin devamında da Cenab-ı Hak önemli konulara temas ediyor. Evet, dikkatinizi çekmeyi arzulu istediğim husus 102. ayetteki ey iman edenler, Allah'a karşı gereği gibi saygılı olun ve ancak Müslümanlar olarak can verin. Bu ne manaya geliyor? Birçok manası var. Müfessirler, tefsir alimlerimiz, Kur'an-ı Kerim'de hemdem olan alimlerimiz, Cenab-ı Hak cümlesine vefat etmişler rahmet eylesin inşallah. Bu uğurda gayret gösteren, çalışan hocalarımıza da güç kuvvet versin, gayret versin ki biz Kur'an'ı onlar vesilesiyle daha da iyi anlamak yönüne inşallah erişelim. Birçok manası var ama benim bu ayetle alakalı size bahsetmeye çalışacağım husus şu. Müslümanca bir tavır isteniyor bizden. Müslümanca bir duruş isteniyor bizden. Hani mübarek Ramazan ayı boyunca tuttuğumuz oruçlar, her ibadetin bir manası var, birçok manası var. Hani temayüz etmiş ya da ön plana çıkardığımız bize yansıyan yönleri var. Nedir mesela? Deriz ya hani namaz hayatımızın orta yerinde bir direk olsun, sağlam bir direk ki savrulmayalım dünyanın değişik bizi zorda bırakan durumları karşısında. Savrulmayalım hani bir düşman hücumu karşısında, birliğimize, dirliğimize kast karşısında öyle bir direk olsun ki omuz omuza duruşumuzla namazımız bizi savrulmaktan korusun. Aynı şekilde oruç ibadeti nedir? Bir duruştur. Oruç bir tavırdır. Neye karşı? Yemeğe karşı bir tavırdır oruç. Ne yapıyoruz? Günün belli, o belirlenmiş zaman dilimi içerisinde yemiyoruz. Kendi helalimiz olanı bile yemiyoruz. Uzak duruyoruz ondan. Niye? Allah öyle emretti. Ama bir duruş gösteriyoruz. Yemiyorum diyoruz. Yemiyorum. Bir tavır, bir duruş ortaya koyuyoruz. O saat içerisinde yemiyoruz. Oruç bir duruştur, bir tavırdır. Neye karşı? İçmeye karşı. İçmiyorum. İçmiyorum. Normal zamanda, normal işte bu bayram günleri ve bundan sonraki günlerde nedir? İçiyoruz, yiyoruz ama o oruçlu olduğumuz günlerde ne yapıyoruz? O duruşu gösteriyoruz. Yemiyorum, içmiyorum diyoruz. Oruç bir tavırdır, bir duruştur şehevi arzularımıza karşı.
Bir duruş, bu tavrı gösterdik. Bu duruşu gösterdik orucumuzda. Evet, bu ayet-i kerimede de ben bu şekilde anlıyorum meseleyi. İlk böyle aklıma gelen husus bu oluyor. Allah-u Teala öyle buyuruyor. Ey iman edenler, Allah'a karşı gereği gibi, olması gerektiği gibi olun ve ancak Müslüman olarak can verin. Ve sonraki ayet-i kerimede, evet çok derin manalar var, konuşulur ama süremiz biraz kısıtlı olduğu için hemen geçiyorum. Hep birlikte Allah'ın ipine sarılın. Allah'ın ipine, Kur'an'a, müfessirlerimiz Kur'an demişler. Dinimize, İslam'a sarılın. Ve diyor ki Cenab-ı Hak, müthiş bir uyarı, sakın ha bölünüp parçalanmayın. Sakın ha bölünüp parçalanmayın. Ayetin devamında ayrıntılar var ama orayı sizin ıttılağınıza, sizin çalışmanıza bırakıyorum. Ben buradan yüce dinimiz İslam'ın bize bu yönüyle, bu duruşu, bu tavrı, bizden Cenab-ı Hakk'ın beklentisini ifade etmeye çalışacağım. İslam, bir kere daha özetleyelim. İslam dini insanın doğasına sesleniyor. İnsana, insanı insan kılan değerler, ölçüler, kanun ve kurallar öneriyor. İnsan deriz ya hani mesuliyet nedir, sorumluluk nedir diye sorduğumuz zaman deriz ki insan olarak yaratılmışın insan olarak hesap vereceği bilincidir sorumluluk, mesuliyet. İnsan olarak yaratılmışın insan olarak, başka bir mahluk olarak değil, insan olarak hesap vereceği bilincidir sorumluluk. Evet, işte İslam insan olarak var edildiğimiz, yaratıldığımız bu dünyada insan olarak yaşamamızı ve insan olarak bu dünyadan ayrılmamızı sağlamak üzere bunu öneriyor. Bunun için ölçüler koymuş, bunun için kurallar koymuş İslam dini. İslam insana selamı, yani barışı teklif ediyor. İslam insana insanca yaşamayı, herkesi kendi gibi kabul etmeyi, hayırlı işlerde, iyi ve güzel işlerde çabalamayı, yarışmayı tavsiye ediyor. İslam insanı yaratılmışların en şereflisi makamına layık görüyor ve bu makama çıkarmayı amaçlıyor. Bu makamda durmasını amaçlıyor insanın. Evet, onun için ibadet imanımız var, onun için ibadetlerimiz var. İnsanla, İslam'ın insandan, hani insan üzerindeki amacı, gayesi bu. İnsanca yaşamak.
Ve insanca yaşamanın engeli olan, insanca yaşamaya engel olan ne var ise bunlardan da arındırmayı amaç ediniyor. O zaman özetle o ifadeyi tekrar kullanalım inşallah. İslam neyi emrediyorsa bizim faydamıza, İslam neyden uzak durun, neyden sakındırıyorsa bizleri, o da bizim için zararlı olan şeyler. Evet. Ve bizden o duruş, o tavır bekleniyor bizden. Muhterem müminler, mübarek gündeyiz. Bayram günlerindeyiz. Rabbim inşallah ahiret bayramımızın provası kılsın bu bayramı. Toplumsal dayanışma adına, birliktelik adına bayramlar birer vesiledir. Evet, bugünlerde varsa bu konuyla alakalı eksiklerimiz, bunların hatırlanması, bu pürüzlerin ortadan kaldırılması günleridir. Bakın, toplumsal dayanışma diyoruz. Bu mübarek Ramazan ayını bu yıl pandemi ile alakalı, bu salgın hastalıkla alakalı ne yaptık? Evlerimizde karşıladık. İşe gitmek, işte çalışmak durumunda olan kardeşlerimize Cenab-ı Hak yardımcıları olsun, Allah onlardan razı olsun. Özellikle sağlık personelimiz, emniyet güçlerimiz ve çalışmak durumunda olan kardeşlerimiz. Diğerleri de ne yaptık? Evlerde bekledik mübarek Ramazan ayı dolayısıyla. Bir seferberlik yaşadık hep birlikte. Ne yaptık? İşte ihtiyacı olan kardeşlerimize hemen vefa grupları oluşturduk. Toplumsal dayanışma adına. Niye? Çünkü bize dinimiz bunu emrediyor. Şu alemde var olan o birlikte yaşamayı, yerin altında yaşayanıyla, üstünde uçanıyla, toprağın üzerinde sürüneniyle ve hemcinslerimiz olan diğer insanlarla bir arada yaşamak konusunda İslam bizden bu duruşu, bu tavrı bekliyor her daim. Yaşatmak adına. Ve bunu da bir yarışma olarak, yani iyilikte, güzellikte, hayırda yarışmak adına bir seferberlik olarak veriyor. İşte ne yaptık biz de bu salgın günlerinde? İşte bu paylaşmayı devam ettiriyoruz, ettireceğiz. Vefa gruplarıyla kapısı çalınmadık ihtiyaç sahibi inşallah kalmadı. Hep desteğimizde. Biz bize yeteriz dedik hep birlikte. Ve inşallah yetiyoruz. Bütün dünyaya da yetmek konusunda gayretkarız hep birlikte. Neden? Çünkü biz İslam'ız. Çünkü biz Müslümanız ve dinimizin bu emri çerçevesinde bu duruşumuzu tekrar gösteriyoruz. Bu şekilde durduğumuz zaman, bir arada olduğumuz zaman nelerle sonuçlanacağını, nelerle karşılaşacağımızı biliyoruz.
Şu an neredeyiz? Çanakkale'deyiz. O bir arada oluşun, toplumsal dayanışmanın dünya çapındaki ender örneklerinden bir tanesi. Belki de birincisi. Çanakkale'deyiz biz. 7 düvelde her türlü teknolojisiyle, her türlü imkanıyla üzerinize de gelse, siz bu manada teknolojik anlamda eksik de olsanız ama o bir arada duruşunuz yok mu? İşte o ne yapıyor? Hepsini geri çeviriyor. Rabbim inşallah cümlesinden razı olsun, cümlesine rahmet eylesin. Biz o duruşun gösterildiği mekandayız, yerdeyiz. Çanakkale'deyiz. Kurtuluş mücadelesinde, Kurtuluş Savaşı'nda topyekün bir millet olarak onu gösterdik. 15 Temmuz'da onu gösterdik. Bir arada oluşumuz, bir arada duruşumuz bize hangi sonuçları veriyor? Hani bu toplumsal dayanışmamız, bir arada oluşumuzla alakalı çocukluğumuzdan bu yana bu güzel örneklerle büyüdük hep. Ben de genç kardeşlerimize, çocuklarımıza bu örnekle sesleneyim. Büyüklerimiz de açıklasınlar, manasını göstersinler de örnek olarak. Hani bir baba evlatlarına etrafına toplamış da hepsinin eline birer tane çubuk veriyor. Diyor ki kırın bakalım. Kırıyorlar. Çıtır çıtır kırılıyor çubuklar. Sonra sayısını artırıyor çubukların. Hadi kırın diyor. Kıramıyorlar. Evet, çok basit bir örnek ama çok basit ama bizim bir arada olduğumuz zaman nelere kadir olabileceğimizi, dünyada nelerle karşılaşabileceğimizi ve ahiret aleminde neyle karşılaşacağımızı gösteren önemli örneklerden birisi. Ama o fitne tohumları, işte biz onları hepsini bir kenara bırakıyoruz. Biz bu mübarek günlerde, bu güzel günlerde bir arada olmanın, birlikte yaşamanın, dayanışma içerisinde olmanın, yardımlaşma içerisinde olmanın ne manaya geldiğini bu dünyada yaşatmış, buna vesile olmuş insanlar olarak bu dünyada bulunmayı ve ahirette de karşılığını umuyoruz bu şekilde. Ayrılık tohumu ekenlere biz birliktelik tohumu ile karşılık verelim. Nifak sökmek isteyenlere, bölmek isteyenlere biz o birlikteliğimizi ifade ederek duruşumuzla gösterelim. Çünkü hani namazlarımızda omuz omuza duruşumuz vardı ya bizim, İnşallah Rabbim en kısa sürede omuz omuza duruşumuzu tekrar böyle bir araya gelmeyi nasip eylesin camilerimizde. Ama o Fatiha suresi her rekatında okunurken namazımızda Cenab-ı Hak bize onu söyletiyor. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allah'ım biz hep birlikte omuz omuza senden sana kulluk eder ve senden hep birlikte yardım dileriz.
Hep birlikte yardım isteriz. Orada ben dedirtmiyor Cenab-ı Hak, biz dedirtiyor. Demek ki biz olarak birçok şey mana ifade ediyoruz. Yoksa ben o ayrıldığımız zaman işte Cenab-ı Hakk'ın o uyarısı, hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Sakın ha, sakın ha ayrılmayın. Sakın ha bölünmeyin. Toplu vursun sineler, toplar sindiremesin onu. Evet, bu mübarek günlerde inşallah Rabbim o büyüklerimiz, küçüklerimiz, hani onlara saygımızda, küçüklerimize sevgimizle bu bayramı, bayram günlerini idrak edelim ve birlikteliğimize halel getirecek ne var ise tecrübenizle, etrafınızda gördüğünüz o denemelerinizle ya da gördüğünüz o kötü örnekleriyle birliğimize, dirliğimize, dayanışmamıza halel getirecek sıkıntı, problem olacak ne varsa bunları hep birlikte ortadan kaldıralım. Bizi bir arada tutacak. İşte Cenab-ı Hak bakın böyle günler vesile kılmış bize. Mübarek Ramazan ayı ne yaptık? Önceki dönemlerde işte iftarlarımız, sohbetlerimiz, bir araya gelişlerimiz, muhabbetlerimiz oluyordu. Bu sene olmadı. Ama o gönülden birlikteliklerimiz oldu. İnşallah devam etsin. İnşallah devam etsin. Ve o ihtiyaç sahiplerine el uzatmamız, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını gidermek. O Ramazan ayında işte müftülüğümüzün Alo Fetva hattı ya da hocalarımıza danışan kardeşlerimiz, hocam işte zekatım var, nasıl değerlendireyim, nasıl nereye vereyim, işte fitrem var, fidyem var, sadakalar, bu bağışlar şenlendirdik. Bundan sonraki günlerde de inşallah devam ettirelim. Ve niçin? Kalmasın boynu bükük kimse, kalmasın böyle ihtiyaç sahibi kimse. Herkes o eşit şartlarda güzelce bir yaşama erişsin diye hep birlikte. Evet, hepimiz elimizden gelen neyse bunu yapmaya gayret gösterelim. Yardımlaşalım, kaynaşalım, bir arada olalım. Veren el olmak için gayret gösterelim. İnşallah. Bu toplumsal dayanışma konusunda hep onu diyorduk ya, hani yahu bir kimseyi camiye getiremeyiz ama camiden bir kimseyi uzaklaştırmayalım. Toplumsal dayanışma konusunda da ben hep onu söylerim. Yahu hani kaynaşmaya belki vesile, belki olamam ama aman benim yüzümden bir ayrılık olmasın. Benim yüzümden fitne olmasın. Benim yüzümden dağınıklık olmasın. Buna dikkat etmeye gayret gösterelim. Büyüklerimizin ellerinden öpelim. Küçüklerimizin gözlerinden öpelim. Aile hayatımızda, komşulukla, akrabalıkla bu bağlarımızdır bizi ayakta tutan. Rabbim inşallah devamını nasip eylesin. Hepimiz de buna vesile olalım inşallah. Toplumsal dayanışma deyince akla elbette birçok şey geliyor ama bugün benim sizlere bana ayrılan süre içerisinde başlıklar halinde ifade etmeye çalıştığım Birkaç ana başlık hususu oldu. İnşallah bunları ferasetinizle, o derin ilminizle, derin düşüncenizle, tefekkürünüzle sizler daha da genişleteceksiniz ve hep birlikte inşallah o anlayışa kavuşmuş olacağız. Öyle denir. Öyle bir dost edinin ki kötü gün kapınızı çaldığında kapıya sizinle birlikte baksın. Öyle dostlarımız olsun bizim. Kötü gün kapıyı çaldığında kapıya bizimle beraber baksın. Bir örnekle sohbetimi tamamlamak isterim. Böyle bir yolculuğumuz esnasında Allah rahmet eylesin bir abimiz arabayla giderken arabanın işte frenleri konusunda bir sıkıntı, problem oldu. Ben hemen yan taraftayım. Hemen işte kapıyı açıp inmek istedim. O şoför abimiz benim arabayı bıraktı, beni tuttu ve çekti. Dedi ki nereye gidiyorsun? Dedim ki abi problem oldu, hani uçacağız gideceğiz. Dedi ki ben burada kalıyorum. Sen nereye gidiyorsun? Biz bu arabaya beraber bindik, beraber gideceğiz. Evet, ben o gün birçok şeyi idrak etmek nasip oldu. Evet, o arabaya biz beraber bindik. Beraber kurtulmanın çaresine bakacağız. Birlikte kurtulmaya çalışacağız orada. Destek olmam lazımdı. Hemen kaçmak değildi. Evet, Allah rahmet eylesin bütün ölmüşlerimize, bütün geçmişlerimize. Şu mübarek günde bize bugünleri yaşadığımız bu coğrafyayı, bugünlere erişmemize sebep, vesile olan bütün ölmüşlerimize Cenab-ı Hak rahmet eylesin inşallah. Bu vesileyle bütün şehitlerimize Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Vefat eylemiş gazilerimize Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Dini mübin İslam'ı bizlere kadar ulaştırabilmek, eriştirebilmek maksadıyla gayret göstermiş bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin Cenab-ı Hak inşallah. Bizleri aynen onlar gibi iyi hatırlayan ve geleceğine birlik beraberlik içerisinde huzurlu, mutlu bir dünya bırakmak konusunda gayret etmişler olarak bu alemden ayrılmayı nasip eylesin inşallah. Rabbim birliğimizi daim eylesin. Mübarek olsun günümüz, bereketli olsun günümüz inşallah. Nice hayırlara, nice güzelliklere vesile olsun. Dünyanın dört bir yanında kalmasın mahzun bir gönül, kalmasın gözü yaşlı bir insan. Rabbim inşallah dualarımızı kabul buyursun. El Fatiha.